onR Gizli Garaja hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. İzmir'de 2016 model Ford Focus Titanium paket araçla birlikteyiz. Araca yaptığım uygulamalardan bahsetmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden çok ama çok teşekkürler. Şimdi araca yaptığımız ilk uygulamayı aracın dışarısından sizlere göstermek istiyorum. Kapıları kilitlediğimizde korna geri bildirim. Kapıların kilitlendiğindeki korna geri bildirim duyulduğu gibi. Eğer herhangi bir şekilde açık kalan bir kapınız olursa size iki kez korna çalacak. Onu da hemen şöyle aracımıza yaklaşıp göstermek istiyorum. Kapılardan herhangi birisini açık bırakıyorum. Tekrardan kapama düğmemize basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kez uyarı veriyor size kapıların açık kaldığını anlatmak için ve kapılarımızı da kilitlemiyor gördüğünüz gibi. Şimdi ufak bir detay daha anlatacağım. Ford kullanıcıları bu noktayı çok fazla karıştırıyorlar. Eğer ki arka kapılardan biri açık kalırsa arkadaşlar, tek bastığımızda korna çalmayacak. İkinci kez bastığımızda korna çalacak ve bu sefer ön kapıları kilitleyecek. Bunu da bu şekilde anlatmış olayım. Bu da ufak bir detaydı. Şimdi kumandadan camların açılış kapanış sürelerinin kısaltılması özelliğini göstereceğim. Gördüğünüz gibi bir saniye basılı tuttuğumda bütün camlarımız otomatikman kalktı. Açma düğmemize birinci kez basıyoruz. İkinci kez bir saniye bastığımızda bu sefer bütün camlarımız otomatikman yine aynı şekilde açıldı. Ayrıca aracımıza 10 km hıza geldiğinde otomatik kapı kilitleme, 120'yi geçince sesli uyarı, ani frende dörtlülerin yanması gibi özellikler kazandırdık. ST açılış logosu, geri görüş kamerası ve navigasyon. Şimdi geri görüş kamerasını aracın arkasından sizlere nasıl bir kamera kullandığımı göstermek istiyorum. Herhangi bir şekilde kesme, delme, biçme asla yoktur arkadaşlar. Şöyle açma tuşumuzu gösterelim. Bagaj butonumuz değişiyor arkadaşlar. Eski bagaj butonumuz şurada. Hemen abimizin eski bagaj butonuyla karşılaştıralım. Gördüğünüz gibi eski olan üstteki arkadaşlar yine aynı şekilde beyaz ledli olan kameralı butonumuzla değiştirmiş bulunmaktayız. Bu kamerasız, kamerasız, bu kameralı arkadaşlar. Şimdi çalışma prensibini sizlere aracın içerisinden göstermek istiyorum. Şu şekilde tekrardan gösterelim. Şimdi aracın içerisinden yaptığım diğer uygulamalardan sizlere bahsedelim. Evet, aracımızın içerisindeyiz. Aracımız gördüğünüz gibi ekranda, yani gösterge panelimizde ST açılış logosuyla bizi karşıladı. Animasyonludur arkadaşlar. Açılırken gayet şık gözükmekte. Onun harici hemen start stop düğmemize basalım.
Neler yaptık hemen anlatalım arkadaşlar. Şu alanda dörtlü yol bilgisayarınızda toplam yaptığınız yol gözükmekteydi. Biz buraya dijital hızımızı kazandırmış bulunmaktayız.
Lütfen vurgulanmış rotadan ilerleyin ve ardından rota belirleme başlayacaktır.
Ayrıca navigasyon yaptığımız için arkadaşlar görüldüğü üzere şu alandaki araç görselimiz bizi yönlendirme paneline dönüştü. Ayrıca şuradan gösterelim. Doğu olarak gözüken pusulamız aynı zamanda bu kısma şurada D yazıyor bakın, doğu anlamına gelir. Bu şekilde buralara kazandırıldı. Şimdi sizlere hemen çalışma prensiplerinden bahsedelim.
300 metre 4174. Sokak üzerine sağa dönün.
Şimdi öncelikle dijital hızımızı göstereceğim. Aynı zamanda geri görüş kameramızı sizlere göstereceğim. Şu şekilde tutmaya çalışacağım. Arkamız boş. Şimdi sola doğru manevra yapıyorum. Aynı anda hızlıca sağa doğru manevra yapıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz hareket ediyor. Gördüğünüz gibi dijital hızımız da bizim için çalıştı. Yine biz aynı şekilde öne gidelim. Park sensörleri çalışıyor mu diyen çok fazla kullanıcımız var. Aracın herhangi bir şekilde ekstra donanımına zarar vermiyoruz. Orijinalliğini birebir koruyoruz. Görüldüğü üzere park sensörlerimiz de gayet güzel bir şekilde çalışmakta. Onun harici otomatik park çalışıyor mu diyen arkadaşlarımız oluyor. Her şeyi soruyorlar sağ olsunlar. Gördüğünüz gibi park yeri şu anda aranıyor. Yani aslında ortamımız müsait. Çalıştığını da isteyenler ben işlem yaptıktan sonra deneyebilir. Benim denediğim videolar da var. YouTube kanalımdan bu videolara da erişebilirsiniz. Ben şu an için videoyu uzatmamak adına denemeyeceğim. Yani aracın orijinal donanımına bir zarar vermiyoruz. Onun harici navigasyon uygulamamızı yaptık aracımıza. Şu anda biz bir adres girmiştik. Bizi oraya doğru yönlendiriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet kaliteli bir şekilde şu an İzmir Bornova 4174. sokakta olduğumuzu falan bize gösteriyor. Buradan şu anda biz bunu bir konum belirledik. Oraya doğru gidecek. Örnek vermek gerekirse işte 9.2 kilometre diyor. 12'yi 45 geçe diyor. Orada olacaksınız diyor. Şu an 12'yi 29 geçiyor saatimiz. Yani dilerseniz yine aynı şekilde cadde adres vesaire gibi buralardan adresi belirterek girebiliyorsunuz arkadaşlar. En güncel şu anda Ford'un yayınladığı en güncel haritaya sahip olarak gelmektedir. İsterseniz sesli komutla da adres girebiliyorsunuz. Ben şimdi sesli komutla iptal yapacağım.
Komut lütfen.
Güzergahı iptal et.
Güzergahı iptal etmek istiyor musunuz?
Evet.
Güzergah iptal ediliyor.
Gördüğünüz gibi az önceki yol tarifleri tamamen gitti. Güzergahı iptal etti. Sadece şu anda bulunduğumuz konumu bizlere göstermekte. Evet arkadaşlar, yaptığımız bütün işlemler bu şekilde sabit, güzel, kaliteli bir şekilde çalışıyor. Tamamen aracın orijinal donanımları kullanılmıştır. Herhangi bir şekilde kesme, delme, biçme asla yapılmamıştır. Ekranımız yine aynı şekilde orijinaldir. Sync 2 aracın üzerine bu donanımı kazandırabiliyorum. Abicim seninle ufak bir röportaj yapmamızda herhangi bir sıkıntı var mı?
Yok, yapalım.
Eyvallah, çok teşekkürler. Abicim öncelikle hoş geldin tekrardan. Hayırlı uğurlu olsun yeni özelliklerin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Ellerine sağlık.
Eyvallah.
Sağ olasın.
Bu süreçte ortalama 1,5-2 saattir birlikteyiz. Bütün adımları baştan sona kadar izleme fırsatın oldu.
Evet.
Müşterilerin bu ve benzeri işlemlerden çok fazla korkuyorlar abi. Benim de sizlerle röportaj yapmamdaki en büyük neden bu aslında.
Evet.
Yani sen beni tanımazsın, ben seni tanımam. Ben Balıkesir'den kalktım, İzmir'e geldim.
Tabii.
Senle buluştuk, işlemleri yaptık.
Evet.
Tamamen bağımsız bir şekilde baştan sona düşüncelerini anlatabilir misin? Aracına herhangi bir şekilde bir zarar verdin mi? Kesme, delme, biçme yaptın mı? Orijinal bana gelmeden önceki donanımla şu andaki donanım arasında çalışan çalışmayan neler var? Farkları anlatır mısın abi?
Valla önceden tabii biraz şeyimiz vardı, tereddütümüz vardı ama zamanla ben uzun zamandır takip ediyorum mesela sizi. Yani güvendim bir şekilde. Geldim, yaptırdım ve tereddüt edecek herhangi bir şey olmadığını gördüm. Gerçekten temiz işçilik yapıyorsun, düzgün çalışıyorsun. Herhangi bir kesme, delme, biçme yok. Ekstra ne yapıldı? Geri görüş kameramız takıldı.
Hı hı.
Navigasyonumuz yüklendi.
Evet.
İşte ekstra donanımlar yapıldı. Geri görüş bildirimi, otomatik cam kapatma sürelerin kısaltılması. Son derece memnunum. Tavsiye ederim.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ediyorum abiciğim.
Yani ben memnunum yani.
Eyvallah. Hayırlı günlerde kullan inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Evet, araç sahibimizin söylemleri benim için en büyük referanslardan biridir arkadaşlar. Son olarak şöyle bekleme ekranında tarih saatimizi de gösterelim. Gördüğünüz gibi bekleme modunda tarih ve saatimizi de aracımıza kazandırmış bulunmaktayız. 10 dakika boyunca aracınızı kilitlemediğiniz sürece 10 dakika bu şekilde gözükür. Aracımızı kilitlediğimizde kendisi zaten otomatikman kapatıyor. Bilginiz olsun. Yaptırmak isteyen Ford kullanıcıları benimle iletişime geçebilirler. Videoların açıklama bölümlerine sosyal medya hesaplarımı, Facebook, Instagram, YouTube gibi, WhatsApp iletişim hattı gibi hatlarımı bırakıyor olacağım. Oralardan benimle iletişime geçerek aklınıza takılan bütün soruları bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize çok ama çok teşekkürler. Videonun başında da belirttiğim gibi YouTube kanalıma abone olmayı, videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.